Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün yirmi iki Mart Pazartesi. New South Wales elli yılın en büyük sel felaketine teslim oldu. Tehlike sürüyor, sular daha da yükselecek. Batı Sydney'de aşırı yağışların yol açtığı sel sonucu evlerinden tahliye edilen binlerce kişinin durumu belirsizliğini koruyor. Su seviyeleri yükselmeye devam ediyor. Eyalet Acil Durum Hizmeti, Sydney Büyükşehir Belediyesi'nin batısındaki Hawkesbury ve Nepean nehirlerinin bugün en yüksek seviyelere yükselmesini bekliyor. New South Wales'teki sel felaketi Covid on dokuz aşı uygulamasında gecikmeye yol açıyor. Hükümet aşı uygulamasının faz bir B aşamasında bugün dağıtılacak aşı sayısını artırmayı planlıyordu ancak New South Wales'de etkili olan sel felaketi aşıda gecikmelere yol açıyor. Yetkililer selin en kötü vurduğu bölgelere aşıyı götürmekte güçlük çekiyor. Konu hakkında açıklama yapan federal hükümet sözcüsü ise pratisyen hekim klinikleriyle doğrudan çalışıldığını duyurdu. Halktan aşılamadaki gecikmelerle ilgili olarak sabır ve anlayış göstermelerini istedi. Brisbane semalarında dehşet anları, yolcu uçağı motorundan alevler çıkması sonucu acil iniş yaptı. Brisbane üzerinde cuma günü dehşet anları yaşandı. Bir yolcu uçağı motorundan alevler çıkması üzerine acil iniş yaptı. Yolcularla uçağın durumuna yerden şahit olan vatandaşlar korku dolu anlar yaşadı. Nauru Hava Yolları'na ait uçakta kırk sekiz yolcu bulunuyordu. Uçak güvenli şekilde Brisbane Uluslararası Havaalanı'na indi. Durumun motordaki arızadan kaynaklandığı açıklandı. Victoria'da okullarda cinsellik üzerine dersler zorunlu yapılıyor. Yakında Victoria'da devlet okullarında cinsel ilişki konusunda rıza dersleri zorunlu oluyor. Victoria'nın Başbakan Vekili James Merlino, rıza eğitiminin tüm devlet okullarında gelecek aydan itibaren zorunlu olmasına karar verdi. Dersler saygılı ilişki programı kapsamında getiriliyor. Fare istilası sonrası acil eylem planı talebi. New South Wales ve Queensland eyaletlerinde fareler hayatı olumsuz etkiliyor. Mahsullere zarar veren ve sayıları yaklaşık yarım milyonu bulan kemirgenlere çözüm bulunması için bölge çiftçileri hükümetten acil eylem planı istedi. Fare istilasının yoğun yağışlar sonrası kaynaklandığı bildirilirken bazı kent hastanelerinde fareler tarafından ısırılan kişiler bulunuyor. Profesör Şahin'den Covid on dokuz değerlendirmesi. Koronavirüs salgınına karşı Pfizer'la birlikte Covid on dokuz aşısı geliştiren Alman biyoteknoloji şirketi BioNTech'in kurucusu Profesör Doktor Uğur Şahin, aşılama programları yavaş ilerlese de yaz aylarında Avrupa genelinde salgının kontrol altına alınmış olacağı konusunda iyimser olduğunu söyledi. Şahin, Avrupa ve Amerika'da yazdan sonra karantinalara gerek kalmayacağını düşünüyorum dedi.
Sinirlenen Elon Musk'tan Tesla'yı kapatırım çıkışı. Amerika ile Çin arasındaki casusluk iddiaları yeni bir boyut kazandı. Amerikalı Elon Musk kurucusu ve C E O'su olduğu elektrikli araç üreticisi Tesla'nın Çin'de casusluk yaptığı suçlamalarını reddetti. Tesla C E O'su eğer ürettikleri araçlar Çin'e karşı casusluk yapmak için kullanılıyorsa şirketi kapatacağını söyledi. Her şey seçim için Netanyahu'dan Mekke sözü. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu yirmi üç Mart'ta yeniden seçilmesi halinde Tel Aviv'den Mekke'ye uçak seferleri başlatacağını duyurdu. Netanyahu, İsrail'in Kanal on üç televizyonuna verdiği demeçte Filistinlilere yönelik seçim vaadinde bulunarak yeniden seçilirsem Tel Aviv'den Mekke'ye doğrudan uçuşları hayata geçireceğim ifadesini kullandı. Olimpiyatlara yabancı seyirci alınmayacak. Olimpiyat Komitesi Covid on dokuz salgını nedeniyle iki bin yirmi bire ertelenen Tokyo'da yapılacak olimpiyat ve paralimpik oyunlarına yabancı seyircilerin katılamayacağını açıkladı. Karar Japon yetkililerin olimpiyatların düzenlendiği tarihte ülkeye yabancıların girişine izin verileceği konusunda bir garanti verememesi üzerine alındı. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları yetmiş yedi Amerikan sentinden, beş lira elli dokuz kuruştan ve altmış beş euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra on yedi, Sydney yirmi bir, Melbourne yirmi dört, Adelaide yirmi dokuz, Brisbane yirmi altı, Perth yirmi sekiz, Darwin otuz üç, Hobart yirmi beş derece olması bekleniyor. Bir sonraki haber bültenimizde yeniden görüşmek üzere, esen kalın. Gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız bizi Facebook hesabımızdan takip etmeyi unutmayın.